Dağınık sözcükler mi, küstah fikirler mi? Neden sınırlar çizilmiş, dünyanın beli ikiye bölünmüş? Tendeki renk mi, kültürel bir aidiyet mi? Mesele ırk ve dinden çok politik olabilir mi? Sınırları ne belirliyor? Kültür, medeniyet derken uzlaşmanın yerini neden çatışma alıyor? Doğu'yu hep Batı tanımladı. Bu haliyle Doğu yerel olmaktan çok batılı bir kavramdı. Peki Müslüman için Batı nedir? Neye karşılık gelir? Medeniyet, kültür, inanç derken Müslüman için Batı kendi ötekisi midir? Genç İlahiyat'ta bu hafta bu ve benzeri sorulara yanıt arayacak, Fırat Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde Profesör Doktor Şaban Ali Düzgün'le birlikte genel tutumlardan indirgenemez yaklaşımlara, Müslümanların Batı algısını konuşacak, sorularımıza cevap, meraklarımıza yanıt arayacağız.